Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği Gaziantep İl Kadın Girişimciler Kurulu'ndan Nizip Ticaret Odası'na ziyaret. 26 Aralık 2014 tarihinde yapılan seçimlerde göreve gelen ve 6 Ocak 2015 tarihinde yapılan seçimle TOBB Gaziantep İl Kadın Girişimciler Kurulu Başkanlığı'na seçilen Gülseren Hülya Akkaya, Başkan Yardımcısı Filiz Evren ve Duygu Akınal Salıcı, Genel Sekreter Ayşen Ahi ve kurulu üyeleri Nizip Ticaret Odası'nı ziyaret etti. Gerçekleşen ziyarette bir açıklama yapan Nizip Ticaret Odası Yönetim Kurulu Başkanı Mehmet Özyurt şunları ifade etti. TOBB Gaziantep İl Kadın Girişimciler Kurulu Başkanı'na ve Yönetim Kurulu üyelerine hoş geldiniz diyorum. Ülkemizin gelişmesinde en büyük eksiklerimizden bir tanesi de girişimci sayımızın az olmasıdır şeklinde konuştu.
Evet, Gaziantep Kadın Girişimciler Kurulu Sayın Başkanı'na ve Yönetim Kurulu üyelerine şahsım ve Nizip Ticaret Odası adına hoş geldiniz diyorum. Ülkemizin gelişmesinde en büyük eksikliklerimizden bir tanesi de girişimci sayımızın az olmasındandır. Gelişmiş ülkelere baktığımız zaman Türkiye'deki girişimci sayısı çok daha altlardadır. Hele iş kadın girişimcilere gelince, kadın girişimci, yönetici, çalışana gelince bu sayı gelişmiş ülkeler ortalamasının çok daha altındadır. Dolayısıyla bizlerin de hem kadın girişimcileri hem genç girişimcileri desteklemek, onların önünü açmak, onlarla ortak çalışmalar yapmak adına Nizip Ticaret Odası olaraktan bundan önceki dönemlerde de bundan sonraki dönemde de size en yakın desteğimizi hissedeceğinizi burada belirtmek isterim. Nizip Ticaret Odası'nda 2005 yılı itibariyle kayıtlı kadın üye sayısı 2 iken bugün 40'lara çıkmıştır. Bu da Nizip adına bir gelişimdir. Ayrıca Nizip'ten bir arkadaşımızın Gaziantep Kadın Girişimciler İcra Komitesi'nde olması da Nizip adına ayrıca sevindiricidir. Bu arada genç girişimciler olarak da daha önceki dönemlerde bir temsilcimiz varken İcra Komitesi'nde bu yıl itibariyle bu dönem için 3 tane yönetim kuruluna, icra komitesine üye vermiş bulunmaktayız. Bunlar tabii sevindirici şeyler. Dolayısıyla kadın girişimcilere ve genç girişimcilere, girişimci olan herkese biz desteğimizi sonsuza kadar, sonuna kadar devam ettireceğimizi buradan belirtmek istiyorum. Ve girişimcilikle ilgili Nizip Ticaret Odası'nda kadınlara yönelik, gençlere yönelik ve engellilere yönelik 500'den fazla insanımıza burada eğitim vermekteyiz. En son geçen sene itibariyle de 260 tane girişimcimize burada eğitim verdik. Onların iş hayatına atılmalarını sağladık. Bundan sonra da sizlerle birlikte daha büyük projelere inşallah imza atarız diye düşünüyorum.
Bu konuda Nizip Ticaret Odası'nın desteği kadın girişimcilerimize veya genç girişimcilerimize dediğim gibi devam edecektir. Ve sizlerin bizim önerilerimiz ve sizlerin önerileriniz doğrultusunda ortak akılla ortak çalışmalar da yapabileceğimizi belirtmek isterim. Ben tekrar Nizip Ticaret Odası adına ve şahsım adına sizlere hoş geldiniz diyorum. Sizlere başarılar diliyorum. Sağ olun.
Gaziantep Kadın Girişimciler, Türkiye Odalar Borsalar Birliği Kadın Girişimciler Kurulu İcra Komitesi olarak Oda Başkanımızı, Nizip Ticaret Odası Başkanımızı ziyaret ettik. Çok değerli fikirlerini aldık. Desteklerinin istediğimiz sürece her zaman alabileceğimizi söylemesi bizim için çok değerliydi. 117 üyesi var şu anda İl Kadın Kurulu olarak. Biz istiyoruz ki bu yüzlerle katlansın. Çok sevindirici üye sayısının 40'a çıkması. Meclislerde daha çok kadının olması çok bu adım olarak çok değerli. İnşallah Gaziantep'te ve ilçelerinde çok sayıda meclise kadın girer, meslek komitelerine kadınlar girer. Bizim amacımız üreten kadını, evinde üreten kadını ya da profesyonel olmayan kadını profesyonel hale getirmek. Ekonomiye mutlaka her kadın katkı sağlıyor aslında evlerinde. Ama bunları daha çok satışa yönelterek daha profesyonel hale getirmek. Amacımız güzel, ekibimiz iyi. Kurduğumuz değişik komisyonlarla da bu amaca hizmet etmeye çalışacağız. Bu dönemde inşallah il ve ilçelerimiz, oda başkanlarımızın da desteğiyle çok güzel işlere imza atacağımıza, birlikte imza atacağımıza inanıyorum. Destekler de tabii ki çok önemli. Ben de bize ev sahipliği yaptığı için, bizi ağırladığı için, bize pozitif enerji verdiği için başkanıma ayrıca kendim ve ekibimin adına teşekkür ediyorum. Biz de bekliyoruz Gaziantep'e.